Hoş geldiniz sayın seyirciler Ters Ukala'ya. Ben Elif Alya Kavcı. Bugünkü konuğumuz Aytaç Öner, astrolog. Tanıdığımız birisi ama bugün astrolojiyi güncel olarak değil de kendi içerisinde konuşup biraz anlatmaya çalışalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Şimdi çok ünlü hale geldi astroloji ama nedir ne değildir çok herkes inananlar biliyor ya da takip edenler biliyor. Yine de kısacık bir değinelim. Bir de bu astroloji bilim midir, değil midir konusuna ufacık girelim.
Şimdi astroloji ünlü hale geldi. Zaten 5000 yıllık bir öğreti.
Aynen.
Zaten astroloji her zaman <laughs> ünlüydü.
Ay, her zaman ünlü.
İnsanların her zaman bildiği, merak duyduğu bir şeydir. Şimdi astroloji nedir diye soracak olursanız astroloji aslında insanoğlu geçmiş yıllarda televizyon yok, <clears throat> eğlence mekanları yok, yapılacak hiçbir şey yok.
Elektrik de yok.
Elektrik de yok. Gece olduğu zaman gökyüzüne bakıyorlar. Yani biz bile yazlıkta şu anda mesela akşam olduğu zaman yıldızlarla daha çok ilgileniyoruz. Yani şu şu muydu, büyük büyük ayı var mesela. Herkes de her gözde büyük ayı falan diyor.
Onu evet göremeyen yoktur herhalde.
<laughs> Hepsi de büyük ayı diyorlar zaten. Yapacak bir şey olmadığı için insanlar gökyüzünü incelemeye başlamışlar.
Hı hı.
Anlamlandırmaya çalışmışlar.
Sonra.
Astroloji bir kişinin doğduğu zaman, annesinin karnından doğduğu zaman ilk nefesi aldığı anki gökyüzü konumu o kişinin astrolojik haritası oluyor.
Hı hı.
Ve orada bazı işte eğilimleri oluyor, hayata bakış açısı değişiyor, görevleri, misyonları oraya göre şekilleniyor. Şimdi bir bilim midir dediğin zaman astroloji bilimlerin atasıdır, babasıdır.
Hı hı. Ben de öyle düşünüyorum.
Hiçbir bilim yokken dünyada astroloji vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ama pozitif olarak mesela pozitif bilim olarak değerlendiği zaman bilim ne yapar?
Hı hı.
Tekrarlanabilir olayları gözlemlemek ister. Tamam mı?
Ya da deney yapılabilmesini söylüyorlar.
Ha, deney. Astrolojide deney de yapabilirsin. Şimdi burada ne oluyor tekrarlanabilir olaylara?
Hı
Şimdi bu gökyüzündeki cisimler, gezegenler, yıldızlar insanları nasıl etkiliyor?
hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu insanlığın gelmiş olduğu bilimsel seviye bunu açıklayabilecek konumda olmadığı için bilim adamları diyor ki bilimsel değil.
Evet.
Halbuki astroloji bilimsel ama senin gelmiş olduğun seviye onu anlamaya yetmiyor. Bir gün bunu çözdükleri zaman o zaman kabul edecekler, bilimsel diyecekler.
Kabul edecekler bilim olduğunu. Ama zaten içerik olarak da çok fazla bilimi içeriyor. Tarih içeriyor, coğrafya içeriyor, ya fizik içeriyor, kimya içeriyor.
Tabii her şeye. Dünyada olan her şey astrolojinin içinde vardır.
Aynen öyle.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Astrolojiye inanmak diye bir şey var. Astroloji inanılacak bir şey değil.
Var olan bir şey.
Evet, astroloji bilinecek bir şey. Yani inanç demek ne demektir?
Evet.
Yani senin anlamlandıramadığın, gözünle görmediğin, bilmediğin bir şeye, bir teoriye inanmak zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Ama astrolojiyle gözlem şöyle yapabilirsin. Mesela ben senin doğum haritanı inceliyorum veya 50 kişinin doğum haritasını inceliyorum ve ben bu kişileri görmedim, tanımıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dünyanın çeşitli ülkelerinden mesela ben İSAR üyesiyim. Uluslararası Astrolojik Araştırmalar Komitesi üyesiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda Uluslararası Profesör Astrologlar Birliği üyesiyim. Merkezi İngiltere'de bulunan.
Hı hı.
Şimdi bunun onay verdiği okullardan mezun olan astrologlar da aynı haritayı incelediği zaman aynı şeyleri söyleyecektir.
Evet.
Şimdi inceleme kısmına öyle. Sen bu astrologların söylediklerine yorum yaptığı insan yaşıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu incelersin ve burada kişinin hissetmediğini bir göstergeye bakarak bunu anlattığını anlayabilirsin.
Evet.
Dolayısıyla ne olacaktır? Son derece yanlış olan bir cümle astrolojiye inanıyorum ve inanmıyorum yanlıştır.
Değil mi?
Biliyorum veya bilmiyorum.
Biliyorum veya bilmiyorum kesinlikle. Zaten özellikle de bizim insanlarımız, ben öğretmen olduğum için söylüyorum, matematikten hoşlanmadıkları için, astroloji de çok matematik olduğu için inanmıyorum diyorlar.
Tabii.
İnanç kelimesi de öyle kullanıyorlar. Aslında matematik bilmiyorum. <laughs> Ama ya bu matematiğe inanmıyorum demek gibi bir şey aslında.
Evet. Bravo.
Komple matematik çünkü. Şimdi biz bugün özellikle şunu konuşalım istiyorum. Ben meslek dersi öğretmeni olduğum için. Benim inancıma göre de aynı zamanda herkes kesinlikle bir sebeple, bir görevle, muhakkak bir fayda için yaratılmış. Yani kötü, hani yılan dahi, akrep dahi bir fayda sağlamak için yaratılmış.
Evet.
Her insanda böyle bir doğuştan sebebi var mıdır? Yaratılış sebebi
Şimdi vardır tabii.
vardır.
Yani
Bunu astrolojik haritalarda görebiliyor muyuz?
görüyoruz.
Hı hı.
Görüyoruz. Şimdi öyle ki bazı insanlar bu dünyaya sadece bir şey söylemeye gelmiş insanlar bile var. Yani geliyor bir bilgiyi veriyor, ondan sonra ölüyor gidiyor.
Evet. Ve gidiyor.
Tamam.
Mesela şeyi hiç unutmuyorum ben, o resmi, ben çok empatik birisi olduğum için kıyıya vuran Suriyeli çocuğun fotoğrafı.
Ha, bravo, çok iyi yakaladın.
Mesela evet, yani bu çocuğun o fotoğrafı verecek bir sosyal görevi vardı, bir yaratılışı vardı diye düşünüyorum.
Aynen. Bravo. Evet.
Veya bir tane fotoğrafı da hiç unutmuyorum. Çocuk esirgeme kurumunda anne resmini tebeşirle çizip kucağına yatmış iki fotoğraf hiç aklımdan çıkmıyor.
Çok güzel yakaladın yani. Yani sanki o çocuk o fotoğrafı vermek için bu dünyaya gelmiş, değil mi?
Evet.
Görevi bir mesaj vermek gibi.
Gelmiş gibi. Evet, bir görevi var, bir mesajı var.
Evet.
Yani neden kısa yaşıyoruz derken bile ya da bu çocuk doğdu, doğar doğmaz öldü derken bile bir mesajı, bir sorumluluğu, bir vermek istediği bir şey var dünyaya.
Evet. Aslında ne kadar kısa bir hayat ama ne kadar önemli bir mesaj veren bir hayat, değil mi?
Öğreti.
Yani çok kısa yaşıyor ama ondan belki kat ve kat daha fazla yaşayan insanlar da daha fazla hizmette bulunmuş oluyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bu örneği çok iyi yakaladın. İşte aynen bunun gibi insanlar nasıl bir çiçek, tohum filizleniyor, açıyor, sonra öleceksin.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet,
Yani bizim bu açma halimiz, ama açma halimiz misyonumuzu artık tamamladık demek oluyor.
evet, evet.
<laughs> Şimdi biz bunu üzerine kimse açmak istemeyecek. Yani herkes <laughs> tohum olarak kalmak isteyecek. Ondan sonra öleceksin. Yani hayat bu kadar. Astroloji de niçin bu dünyada varsınla ilgili Bir aynalar, tabii herkes niçin bu dünyada olduğunu zaten içsel olarak biliyordur, hissediyordur.
İçsel olarak biliyordur.
Biz de unutanlara bir aynalama görevi yaparak haritasındaki gezegenler, yıldız konumuna göre bunu sadece hatırlatıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani
Ve mesela hani bazı astrologlar çocuk haritalarına falan bakmaya karşılar ya da genç haritalarına. Ama ben bir öğretmen olarak şöyle düşünüyorum. Mesela benim öğrencilerim oluyor. Çocuk hiç dersi dinlemiyor falan ama 100 alabiliyor. Yani o kadar farklı bir kafa yapısı var ki.
evet,
Bir çocuğa defalar 20 kere tekrar ediyorum, hala anlamıyor, zayıf alabiliyor.
evet,
Yani demek ki aynı sınıfta olsalar bile farklı vasıflarla yaratılmışlar ve farklı bir görev için buradalar.
evet.
Aslında belki herkes, bana göre herkesin doğum haritasına çocukluğundan bakılıp eğilimlerine göre eğitilmesi gerekebileceğini düşünüyorum sizce.
Ya bu tek düze eğitim, evet, yani bunu ileride inşallah bu değişecektir. Çok yanlış bir şey. Çünkü orada o çocuk dinlemeyen çocuk aslında orada
Aynen öyle. Aslında dinliyor beni.
tabii dinliyor veya anlamadığı değil. Çocuğun ruhu, bak çocuğun ruhu geleceğinde o dersle ilgili bir şey olmadığını biliyor.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi eğitim tek bir insan yaratıyor. Tamam mı?
Hı hı.
İşte sen işte şirkette çalışacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, bilmem ne.
Evet. Evet yani ya da böyle anne babalar sadece doktor ol doktor ol ya da mühendis ol mühendis ol şeklinde.
Ha, evet. Şimdi o çocuğun hayat planında o eğitimle ilgili bir konu yoksa, tamam mı? Çocuk onu dinlemez zaten.
Aynen.
Dinlemesine de gerek yok ayrıca. Niye dinleyecek yani? <laughs> Tamam mı?
Evet.
Orada canı sıkılıyor, zaman geçiriyor.
Evet ama yönlendirirken de hani mesela popüler meslekler olduğu zaman çocuğun farklı bir yaratılışı olsa bile anne babalar diretiyor ve belki de çoğumuz da öyle. Yanlış mesleklere yönlendirilmiş oluyoruz. Yanlış hayatlar yaşamış oluyoruz.
Valla insanları buradan yanlış yönlendirmek gibi olmasın ama şimdi çocuklar orada kendi irade, yani su akar, akar yolunu bulur ya.
Evet.
Mesela ben de okudum, üniversiteye gittim ama yarıda bıraktım.
Hı hı. Ama bu bir zaman kaybı değil midir?
Zaman kaybı. Ya gerçekten zaman kaybı.
Zaman kaybı, önemli bir zaman kaybı.
Çok önemli bir zaman kaybı.
Önemli bir travma sebebi olduğunu da düşünüyorum. Yani bazen o dönemi atlatamıyor olabiliyor insanlar ve bu önemli midir bizim için?
Evet. Ya şimdi şöyledir bak, ben nasıl söyleyeyim sana. Şimdi ben okulda çalışkan öğrenciler vardı, tembel öğrenciler vardı.
Evet.
Çalışkanlar hep çalışkandı, <laughs> tembeller de ne yapsan <laughs> tembeldi, tamam mı? Ondan sonra. Yani bunu sen baskıyla zorlayarak çocuğu tembel olan birisinin ben çalışkana dönüştüğünü hiç görmedim. Tamam mı?
Kesinlikle.
Veya çalışkan olan bir öğrenci de zaten annesi babası zorlamadan kendisi gidip çalışıyordu, tamam mı onlarda. Şimdi dolayısıyla burada zor.
Yaratılıştan belli.
Ha belli zaten sınıftaki çalışkanlar belli, tembeller belli. Ama bu demek değildir ki büyük planda Bizim tembel diye nitelendirdiğimiz çocuk başarısız olacak değil yani.
Hayır, ben işte onu söylemeye çalışıyorum. Aslında esasen herkes kendi alanında yetişse zaten başarılı. Çünkü zaten bir görevle var.
Abi, evet. Mesela ben şimdi astroloğum, tamam mı?
Hı hı.
Benim şimdi ilkokulda astroloji yok.
Evet.
Ortaokulda yok, lisede yok, üniversitede yok.
Evet.
Benim bütün ilkokul, hadi okuma yazma dört işlem öğrendim. Ortaokul, lise, üniversite ben sadece okula gittim. <laughs> Arkadaşlarla sosyalleştim. Tamam mı? Makara yaptım, eğlendim, geldim. Yani benim için zaman kaybı.
Ama ne kadar matematikle ilgiliymişsin ki astrolog oldun.
E tabii canım ama mesela bak benim derslerim çok zayıftı. 5-6 tane zayıf geliyordu. Tamam mı? Üniversite 4 sene okudum. Birinci sınıfı geçemedim.
Hı hı.
Ama ben astrolojide bütün bölümleri birincilikle ve ikincilikle mezun oldum.
Mesela.
Tamam. Çünkü bu tamamen ilgi alanıyla.
Ama ilgi alanın ve senin yaratılışına uygun bir meslek.
Tabii. Tabii tabii. Yani ben tembel değilmişim, geri zekalı da değilmişim. <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani mesela bir öğrencim oluyor, denk geliyor çocuk bana.
Evet.
Gerçekten hiç dinlemek istemiyor matematik ya da muhasebe hiç dinlemek istemiyor. Ama çocuk aşçı olmak istiyor. Ve ailesi inatla evime en yakın okul diye gönderiyor çocuğu.
Bravo.
Ve çocuk mutsuz bir şekilde yaşıyor ve belki mecbur kalıp diploması olduğu için o mesleği yapıyor.
Yani. Tamam.
Ama aşçı olduğunda ne kadar yetenekli bir aşçı olabiliyor.
Ben çocuk haritalarına bakıyorum. Çocuk haritalarına bakılmaz diye bir şey astrolojide yok.
Bence bakılmalı.
Yani bu romantizmi kim yapıyorsa bir önce bıraksın yani.
Belki de hani kaderlerinde kötü bir şey görürüz şeklinde mi? Ama korkuyor olabilirler.
Ha, korkuyor olabilirler. Kötü bir şey çok olmuyor zaten. Ama böyle konular mesela çocuk aşçı olmak istiyorsa bunu tabii tabii bunu annesine babasına söylemekte ne yanlışlık var yani mesela, değil mi?
Hı. Bu kısmına bakılabilir. Tabii ki. Evet, bu kısmı yani bütün hepsini hayatı yönlendirmek bakımından değil ama yeteneğine yönelik. Yani bu çünkü yaftalamak da oluyor. Şimdi çocuk hakikaten farklı bir mesleğe uygun olarak yaratılmış ama sen çocuğun salak olduğunu düşünüyorlar mesela.
Evet. Bravo.
Ve çocuk böyle kendini de öyle hissetmeye başlıyor. Bu psikolojik etki sonra toplumsal etki haline gelmeye başlıyor.
Hiç
Toplumda biz karşılaşıyoruz ve toplumumuzda
çocuğun özgüveni düşük oluyor. Tembel zaman.
kesinlikle.
Ama bak ben buradan söyleyeyim, hiç öyle hissetmesinler. Çocukların biz doğum haritasına bakıp hangi mesleğe yatkın olduklarını doğal olarak yani zorlanmadan görebiliriz.
Evet.
Okulda başarısız olması hayatta başarısız olması anlamına gelmiyor. Biz onlara o yorumları yaparak bilgilendirebiliriz.
Hı hı.
Onlar da rahatlamış olurlar yani.
Bence çok güzel. Şimdi ben zaten orta düzey eğitim aldım ama yani takip ederek falan araştırarak öğrendim. Yani bu şekilde bilgi edinmiş olmak, az buçuk bilgi sahibi olmak yine de yeterli değil. Çünkü mesela danışmanlık aldığında daha ayrıntı bir şey denk gelebiliyor.
Evet. Tabii tabii.
Yani bir burcu dinliyorsun. Hani ben biraz eğitim aldığım için biraz birleştirebiliyorum, yorum yapabiliyorum. Belki ufak bir eğitimle de olabiliyor ama yine de danışmanlığa ihtiyaç oluyor. Çünkü o yıldızları göremiyorsun, açıları göremiyorsun, onları yorumlayamıyorsun.
Evet.
Bana göre gerekli.
Şimdi şöyle bir mesaj vereyim. Yani illa astrologdan danışmanlık almasa da o çocuk o mesleğe yönelir. Ama bazıları irade ortaya koyamazsa, güç ortaya koyamazlarsa toplum baskısı ve anne baba baskısı altında ezilip heba olan tipler de olabilir yani.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Ya da mesela şöyle bir şey. Çocuk aslında yaratılıştan ince ruhlu birisi.
Evet.
Çok kibar birisi.
Oğlum hakkını arasana kavga etsene falan diyorlar değil mi?
Kavga etsin diye bekliyor ailesi.
Evet.
Ve aynı zamanda adam çok da iri. Mesela 2 metre boyunda, 1 metre eninde falan. Şimdi böyle bir insan astrolojik haritası iğne oyası yapabilecek şekilde olsa bile o boyla yapamayabilir. Ama birleştirici bir meslek ortaya çıkartılabilir.
Ben bence sen çok önemli bir görevle bu dünyaya geldin. Sen böyle çocukların kurtarıcısı olacaksın bence.
İnşallah. <laughs> Zaten bu kanalın amacı o bu arada.
<laughs> Bu çocukları sen kurtaracaksın.
Bu bir <laughs> İnşallah.
Hani kavga etmeyin de ama sağdan soldan oğlum hakkını arasana kavga etsene sen de dövmese dövsene deyip kendini kötü hisseden çocukların ve buna benzer olayların kurtarıcısı sen olacaksın bence.
Evet. Evet. İnşallah. Artı bir de savunma sadece vurmakla, yani vuruşmakla, şiddetle olmak zorunda değil. Savunma her şekilde olabilir.
Tabii tabii.
En önemlisi kalemle yapılandır, sözle yapılandır.
Tabii.
Yani kişinin fiziki yapısına veya ince ruhuna göre yapılan bir durum değildir zaten. Ama hepsi ayrı ayrı değerlendirilebilir bence. Öyle düşünüyorum. Şimdi bunları konuştuğumuza göre bana da diyecekler ki sen bir muhasebe öğretmenisin ama neden <laughs> bu konuların hepsine giriyorsun diyecekler. Ufak bir haritama bakmıştık. Ben neden YouTube kanalına başladım ve bunu yapabilir miyim?
Sen içsel olarak bak içsel olarak insanlığa ve topluma karşı kendinde bir sorumluluk hissediyorsun. Tamam mı?
Haritamda mı böyle?
Haritanda var. Yani içsel olarak insanlığa ve topluma karşı bir sorumluluk hissediyorsun ve o sorumluluğun görevini yerine getirmek için YouTube'a giriyorsun ve insanları aydınlatacaksın, bilgilendireceksin ve Koç burcunda çok fazla gezegenin olduğun için de cesaretle, liderlikle belki onların yapamayacağı gücü onlara vererek bu toplumu bence eğitim
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. İnşallah amacım.
alanında, insanları eğitmek alanında çok önemli bir misyonun olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Peki haritama göre. Şimdi ben burada muhasebe anlatmıyorum. Hiç muhasebe anlatmayacağım.
Evet, evet,
Ben sadece öğretmenin eğitimci kısmıyla burada da var oluyorum ama bazı bilim dallarını ya da ilim dallarını gerekli bulduğum için toplumda zaten farklı şekillerde konuşuyoruz. Biz şu an astrolojide bugün ne olacak konuşmadık.
evet.
Neyle ilgili olabilir, ne fayda sağlayabilirle ilgili. İşte tıpla ilgili de yayınlar yapmak istiyorum, hukukla ilgili de yapmak istiyorum. Ve az çok onlarla ilgili bilgim olduğunu da düşünüyorum. Var mıdır gerçekten bilgim?
Vardır, vardır. Sen zaten 9. evden geliyorsun. Yüksek bilgiden geliyorsun ve misyonda bu yüksek bilgiyi insanlara yaymadıktan sonra bir anlam ibare etmez.
<laughs> Kesinlikle.
Tamam mı?
Ve bu üçüncü ev gittiğin evde her bilgiyi içinde barındırıyor. Yani her bilgiden bir şeyler insanlara aktarmak.
Her bilgi.
Dolayısıyla bunu sadece astroloji, işte sadece matematik öğretmenliği gibi kısıtlandırmak olmaz.
Ben bir de kısıtlanamam gibime geliyor.
Evet. Ve artı şöyle bir özelliğim var. Herkes bir bilgi duyar.
Evet.
Ama her bildiğine inanan insanlar vardır. Mesela yanlış bilgiye de inanıp anlatır. Şimdi sende bilgiyi yorumlama yeteneği de var. Tamam mı? Yani birçok bilgiyle muhatap oluyorsun.
Evet.
Ama burada eleme yapıyorsun, bunu yorumlayabiliyorsun, araştırıyorsun.
Araştırıyorum.
Ve sonuçta ortaya çıkan şeyleri de insanlarla paylaşmadığın zaman bir değeri olmaz zaten.
Paylaş. Kesinlikle ama zaten hani konuştuğum doktor değilim mesela.
Evet.
Dolayısıyla bir doktorla ben kendi fikrimle aynı yerde örtüşüyor muyuz? Bu röportajlar da kendi çapımda bir araştırma olsun istiyorum. Hem de bu araştırmalar kendi kanalımda herkese fayda sağlasın, sunulsun istiyorum.
Bravo.
Daha çok böyle yayınlar yapacağım inşallah. Sizinle de çok yapacağım.
İnşallah, inşallah.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum her zaman.
Görüşmek üzere. Bizi takip edin.